Dolar nasıl dünya parası oldu? Bugün dünya ticaretinde en çok kullanılan para Amerikan doları. Ama bu her zaman böyle değildi. Dolardan önce dünya ekonomisinde en çok kullanılan para İngiliz sterliniydi. 19. yüzyılda Britanya çok güçlüydü. Sanayi devrimini yapmış ve sömürgeleri sayesinde dünya ticaretine hakim olmuştu. Bu yüzden ülkeler arası ticarette sterlin tercih ediliyordu. Ama zamanla bu değişti. İkinci Dünya Savaşı'nın ardından Avrupa büyük bir yıkımın eşiğindeydi. Şehirler harabeye dönmüş, ekonomiler çökmüştü. Fabrikalar ya tamamen yıkılmış ya da üretimi durdurmuştu. Para birimleri büyük ölçüde değer kaybetmişti.
Amerika Birleşik Devletleri ise
savaşın kazananı olarak sahneye çıktı. Sanayisi tüm hızıyla çalışmaya devam ediyor, üretim gücü artıyor ve devasa altın rezerviyle ekonomik üstünlük kuruyordu. 1944 yılında ABD'de Bretton Woods adında bir konferans düzenlendi. Toplantıya 44 ülke katıldı ve yeni bir küresel ekonomik sistem kuruldu. Bu sistemde ülkelerin para birimleri dolara, dolar ise altına endekslendi. Böylece dolar uluslararası rezerv para olarak kabul edildi. 1948'de Amerika Avrupa'ya ekonomik yardıma başladı. Bu yardıma Marshall Planı dendi. 13 milyar dolarlık destek tamamen Amerikan doları üzerinden gönderildi. Avrupa ülkeleri bu parayla Amerikan ürünleri satın aldı. Bu süreçte dolar Avrupa'nın bankalarına, şirketlerine ve halkına kadar yayıldı. Zamanla ticaret, dış borçlar ve banka işlemleri dolar üzerinden yapılmaya başlandı. Dolar sadece Amerika'nın değil, tüm dünyanın kullandığı bir para haline geldi. 1970'lerde Amerika, Suudi Arabistan'la yaptığı anlaşma sayesinde petrolü sadece dolar ile sattırmaya başladı. Bu sisteme petrodolar dendi. Dünyada petrol almak isteyen herkes önce dolar almak zorundaydı. Bu da doların küresel gücünü daha da arttırmış oldu. Kısacası doların dünya parası olması bir anda olmadı. Amerika'nın savaştan güçlü çıkması, yaptığı yardımlar ve ticari anlaşmalar bu süreci adım adım oluşturdu ve zamanla İngiliz sterlininin yerini aldı.